Evet, son hali. Oh, çok şükür bitti ya. Allah! Ay canım ya. Bal gibiyim. Gel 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 gel. Gel, tamam tamam. Tam altında. Tam altında ama az bunu şeklini şey yapabilir misin bilmiyorum.
Oo, süper. Ha. Ben bunu neyle kaldırıyorum?
Onu hiçbir şeyle, ha, kepçeyle, evet.
Kepçeyle kaldırıyorum. Sen bir destek verebilir misin?
Uy, şeye dayanmış ki bu.
Heh, yeter. Bu kadar yetecek.
Ha.
Öne gitti. Böyle yapacağız. Biraz arabayı öne alacağım.
İttireyim mi?
Oo, dur dur dur.
Dur dur. Araba gidiyor. <laughs> Tamam. Dursun mu? Bırakayım mı?
Biraz şey ileri, tam topuz içine girsin.
Heh.
Evet.
Tamam.
Şimdi onu arkadan kaldırırsan.
Bırakınca gidiyor destekle.
Bırak bırak, ben tutuyorum.
Tamam. İyi mi, kaldırayım biraz da?
Kaldır kaldır, şu tahtayı keseceğiz. Tam bir tahtayı almamız lazım. Onu da yine kepçeyle alacağız abi biz bunu. Satar mısın bunu?
Tutarım. İyi mi? Böyle yeter mi?
Yeter.
Dön.
Düzeltsene onu.
Allah, ne yapıyorsun?
Dur.
Heh. Dur düzeltiyorum, bırakma.
Tamam güzel. Ellemiyorum, güzel.
Tamam. Evet, evet. Aa, oturmadı ya. Heh, heh, evet. Gel. Getir.
Elini çek elini.
Tam oturacak. Evet. Kilitlendi bile. <laughs>
Dur.
Oh. Çok ağır. Sağ yap. Yo, dümdüz gel, tamam. Dümdüz gel. Dümdüz. Yok, çok kırdım. Biraz sağ yapman lazım.
Burada yanaşacağız.
Hı.
Şuraya döktükten sonra bunu geri geri götüreceğiz ama burada duracak bu. Yani mümkün olan en yakın yerde.
Ya şu tamam, şu kadar yakınlık yetmez mi? Niye zorluyoruz, devirttireceğim bize şeyi.
Buradan nasıl alacaksın o kumu oraya?
Ay. Nereye alıyoruz? İstiyorsan el arabasını alalım. Tamam, burada el arabası.
Eldiven alacağım da. Oo, bu çok dar ya. Sileceğim.
Alışır açılır biraz. Buraya hafifmiş.
Elektrik taşımadık.
Engellemesin bizi de su almaya giderken.
Şöyle altına geçiyoruz.
Kaldı.
Şöyle çimentoyu koyarız.
Tamam, ben de geleyim o tarafa.
Evet. Yaptım başka fazladan da yaptım. Niye böyle yaptık bunu? Bir o yandan bir o yandan yapmak için. Tamam,
Al bakalım. Koydum şöyle.
Onu kullanmamız lazım. Tek başına kullanamam. Bok ediyor ya.
Bu tarafa dökelim. Hiç sulu olmamış ki.
Şimdi hepsini döksene.
Ne oldu? Su gitmiyorum.
Olur bak biraz orta istiyor.
Sonra bunu biraz yan döndürür bu tarafa dökeriz.
Biraz şuradan atayım mı su? Al. Peki niye tepesini aldın?
Ah! Parçalandı.
Hadi be. Hadi çok döküldü. Alttan tut.
Kaldır oraları da.
Oo. Oldu. Hemen kürekle alalım.
Devriliyor iki devirde.
Evet.
Bunu al.
Şu ortaya doğru alacağız değil mi şimdi?
Yani ortaya da sen şuraya yap, orayı ayrıca yap.
Tamam. Dök bakalım.
Güzel şey yani. Şu telleri bakalım. Burası
Ha. Alacağım.
ortaya kurtardı ya.
Al.
Ben şunu çekeyim.
Sen onu at, ben şey yapayım.
Atacağım.
Ben atayım hemen, sen şey yap.
Atacağım.
Biraz dök bakayım, biraz daha karıştırırsın. Tamam. Bir bak bir karıştır.
Güzel güzel güzel. Çok güzel olmuş.
Dökebilirsin. Bunu kapatayım mı?
Şeyi mi çıkarttın? Nereye gidiyor?
Buraları elleme artık. Boşluk var ya. Orayı da düzleme. Oraya dökeceğim. Ha.
Ha.
Şurayı al. Şu boşluğu doldur. Heh. İki arabamız da uzaklaştıkça malzeme koymak çok zorlaştı.
Oy. Evet.
Aa, dizlerim tutmuyor ki benim. Şunu bassam katlanır mı bu? Arkaya da girmiyor. Hayır, emin olsam şimdi bütün tavanı açmak istemiyorum aşkım.
Ya.
Aç aç. Nereye kadar geleceğiz bilmiyorum.
Evet.
Bulsam gerçekten burada mı?
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Öbür yandan çıkacağım.
Bu çok yakın, bu ayna çarpar. Değil mi?
Gel şimdi. Gel bakalım. Tamam. Tamam, otur orada sen.
Ben kaldım. <laughs> Kaldım burada.
Otur 2 dakika. Tamam.
Plastik şeyi kaldı zaten.
Tamam, bir şeye gerek yok. Sen
Ay Allah. Dik ona tutunma çok.
Bas bas çimentonun üstüne bir şey olmuyor, ben bastım.
Diyorsun.
Ay sana çok sallıyorsun. Geçeyim ben şöyle.
Geç.
Yer değişelim.
Lingi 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 lingi.
Dur canım.
Patates nasıl düşer? Çuval.
Dur dur şunu bir koyayım tutayım. Bekle, çok şey yaptı, esnedi. <laughs>
Gittiyse bir şey olmaz ona da.
Tamam, çatıyı çizdim.
Çatıya bir şey olmaz. Lastik basıyor. Ha şeyi.
Civatalara, vidaları.
Oo, şunun. Tamam, burada aslında ayak koyacak yerim varmış. Sıkışırsam bunu kullanırım. Şunu koyayım.
Yine dikkat et de. O sağlam mı ya o OSB?
Sağlam sağlam.
Tamam ama.
Oo. Oradaki alttakileri de sökmemişiz. 1, 2, 3.
Bunu tutuyorum basarsan.
Hı? Biraz daha geri gelse araba. Çok iyi olacak.
Alayım mı?
Vallahi basma noktam. Şu çok kaygan, hiç basamıyorum. Şuna yer yok.
Merdiveni mi OSB'ye dayayacağım?
Evet.
Geleyim.
Tamam.
Gürültü yapma. Ay canım ya. Dal gibiyim. Ondan geleyim.
<laughs>
<laughs> Evet. Üstüm başım arabanın bütün tozunu aldım yemin ediyorum.
Ben de çatının bütün tozunu da ben aldım, merak etme. Yavaş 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 öne.
Geliyorum. Ha öne ya.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Az daha, az daha, az daha, az daha.
İyi mi?
Gayet güzel.
Kapatayım mı?
Kapat. Böyle gayet güzel oldu.
Geliyorum tutmaya. Ay, iyi biraz genişlemiş burası. Ama yine arabanın tozunu alıyorum. Şuradan şuradan. Üstüm başım rezil oldu. Evet, Yavuz Usta.
Yavuz da bana çıkma. Yavuz <laughs> çıkıyor.
Ayak basacak yeri çok geçmişiz.
Hı? Ayak basacak yok.
Ben biraz şuraya alırsın demiştim.
Senin şunu sıkı tutman lazım.
Tutuyorum.
Vallahi hiç tutuyor gibi değilsin.
Tutacağım.
Ne zaman ben düştükten sonra?
<laughs>
Düşüp baş aşağı boynumu kırmaya uğraşıyorum da.
Ya, evet farkındayım. Gel biraz geri. Öteki taraftan açarız.
Orada bir tane mi kaldı? Olur.
Tamam.
Asıl. İki elinin aşağısı.
Asılıyorum. Ama şurayı da tutuyorum.
Oraya tutmana gerek yok. Oraya asıl.
Tamam. Ver.
Oy. Artık arabayı buradan çekebiliriz. Burada işimiz kalmadı.
Tamam. Ah. Ah, geliyor mu? Geliyor. Kepçeyi de sen al biraz istiyorsan. Kepçeyi de al biraz istiyorsan. Sen kime avlıyorsun? Kime? Bir şey diyor.
Nasıl yaptın abi? Kamyon nerede? Kaytardı değil mi?
Başka bir iş var abi.
Alacağız. Onun üstüne koyacağız abi.
Biraz bu yana gidecek. 30 santim bu yana. Tamam, tamam.
Az buraya bak. Sen orası tutuyor ama. Sen orası tutuyor ama.
Tamam.
Ay çok güzel oldu. <laughs>
Ha, biraz da öne gidecekmiş.
Güzel oldu ama ya.
Sadece şu kıçı 3 santim içeri kaydıracağız.
Çok güzel gözüktü.
Evet, çok güzel oldu vallahi.
O taraf kalkmadı.
Öbür yan hiç kalkmamış da ondan.
Evet. Öbür yan kalkmadı.
Karşı taraf hiç kalkmamış.
Şimdi bozuldu.
Abi. Komple kaldırsana bir.
Biraz duvara doğru tamam. Tamam.
Ne almalı? Böyle iyi abi.
Az az çek abi sen, az çek.
Sana doğru.
Yavaş yavaş indir abi. Senin taraf az içeri gidecek ama.
Senin taraf da az içeri gidecek Yavuz. Ha tamam.
O profile mi baksak?
Kaldırıyoruz abi.
Diğer yerler tamam abi. Sadece ileri.
Tamam sen karşı geçer. Tam böyle iyi burası ya.
Biraz içeri doğru ittirsene. Dışarıda kaldı o taraf ha.
İndir bakalım abi.
İndir abi, indir.
Tamam.
İndir abi.
Tamam.
Nasıl çakacağız şeyleri?
Çok güzel oldu ya.
Güzel oldu, yeri de iyi oldu ya.
Çok güzel oldu ya.
Bu taraf serbest. Hadi teşekkürler.
İyi, kısa sürdü.
Boşaltınca <laughs> ev büyük ya, görünüyor gözüme.
Ay bir de kısa sürdü. Yarım saat sürmedi baksana.
Evet.
İyi oldu. Hallettik. Güzel oldu.
Vallahi çok güzel oldu ya.
Dur bakayım evin yanında. Evet, daha büyük gözüküyor artık minik evimiz. Oh, çok şükür bitti ya.
Evet, en zor.
Şimdi şu çatıyı kapatması <laughs> kaldı ama. Evet, son hali. Karanlıkta çok gözükmüyor ama. Elektriği geçici bağladık. Şöyle.